Hani karşılayan yok mu?
Gelinler nerede?
Kimse nerede?
Kimse yok.
Kimse yok.
Gelin yok, kaynana yok.
Karşılayan kimse kalmamış herhalde.
Aynen.
Karşılayan.
Dün bana söylediler.
Karşılayan nerede?
Ama
Hanımefendi neredesiniz?
Geldim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gelin nerede?
Hoş geldiniz. Geliyor.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
dün beni eleştirdiniz
Gelininizi görmek isterdik, evet.
Hoş
ama sizin gelininiz
Evet.
geldiniz.
de geç
<laughs>
Hemen hemen gelinim de geliyor.
kaldı.
Buyurun, buyurun masalarınıza.
Yoksa ayakta mı duralım gelini görelim diye?
Buyurun. Hayır, hayır buyurun. Gelinimi de göreceksiniz.
Evet.
Buyurun.
Benim gelinim dün yoktu ama en azından ben burada bekledim size. Siz de geldiniz geriden.
Evet, bugün dünden de.
Sizi de göremedik.
Evet.
İşte oluyor öyle talihsizlikler.
İşte oluyor.
Sana hak vermek lazımmış ama.
Yani gelin yok diye siz çok eleştirdiniz bizi.
Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz.
Merhaba.
Israrla.
Bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
Duygu ben.
Sizi görmek isterdik karşılarken.
Evet, giyinmekteydim, kusura bakmayın.
Göremedik.
Dün kaynanası oldu, gelin yoktu. Ya bugün ikisi de yoktu. Hiç olmasa gelin olsaydı. İkisi de yok. Kimse kendi kendimize çok bir çirkin oldu. Çirkin görünüş oldu yani.
Masa düzenine, yemeklere nasıl puan veriyorsak karşılama da bizim için önemlidir. Kültürümüzde misafir karşılamak çok önemlidir. Nasıl geçti gününüz? Zor muydu?
İyi.
Zorladık biraz, evet.
İyiydi.
Zorluydu.
Dün benim gelinim ikramlıklarıyla geldi.
En azından.
Öyle mi?
Yani evet.
Evet, çok bahsetti. Kayınvalidem de çok bahsetti ondan.
Aynen, evet. Bugün de gelinimiz geç kaldı.
Evet, olabiliyor demek ki öyle aksilikler.
Kayınvalidemiz de bizden sonra geldi.
Yetiştiremedin mi yoksa?
Yetiştirdim. Yemeklerim hepsi bitti. Sadece bu kıyafetim kalmıştı. Giyiniyordum sizin geldiğinizde.
İyi, hadi.
12 çeşidim vardı. Biraz zorlandım bugün yaparken zaten.
Evet, anca yetiştirdik.
Kıyafetim
Evet, benim
Anca.
zor yetiştirdim.
gelinim de 11 çeşit
Ucucuna kaldı.
Evet.
yaptı ama çok eleştiri aldı.
Seninkinden bir çeşit de fazla bizimki.
Olabilir. O zaman benim gelinimin de soslu et yaptı. Onu da saymalıyız.
Sayıyoruz zaten, onu şey etmedik ki, onu da sayıyoruz tabii.
Nasıl 12 çeşit?
Ama ekstra sosunu yanına mı koydu, üzerinde mi kullandı sosu?
Neler var? Üzerinde.
Ama
Çeşit olarak lezzet daha önemli oluyor.
İçinde yani pulu biberi de sayarsak bizim 20 bin buluyor.
Hani bazen çeşit az kalabiliyor.
Ay, aynı ben de sayayım o zaman 12 olsun.
onu belirtmeniz lazımdı ama menünüzde.
Artık günün geçti. Yani saysan ne olacak, günün geçti artık.
Şimdi yani ben bir şey söyleyemem. Biz belirtmişiz, siz belirtmemişsiniz.
Gelin kayınvalide bana çok dün karşı çıktılar. Gelinin sonradan geldi diye. Ama biz geldiğimizde ikisi de yoktu ortada. Ama en çok kusuru bulan dün bana hanımdı, kendisiydi.
Karşılamada gelin ve kayınvalidenin olmaması gerçekten çok tuhaftı. Acaba yetiştiremedi mi diye düşündüm. Sonra bir baktım kayınvalide geldi. Peşinden <laughs> daha sonra gelin geldi. Yani giyinmedeymiş herhalde dedim bunlar yetiştiremedi. Ama son anda işte giyindi bilmem ne diye söylediler yani.
Merhaba.
Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Dünden beridir iyi miyiz?
Teşekkürler. İyiyiz. Siz nasılsınız Zuhal Hanım?
İyiyiz, çok
Ben de iyiyim. Aman Nadide Hanım, bu ne şıklık. Boncuklu hırkalar.
Teşekkür ederim. Evet.
Muhteşem. Duygu, Sen de çok güzel olmuşsun sarı sarı.
Misafirlerimize özel hazırlandı.
Teşekkür ederim.
Evet. Aa, ne
Sarı kanarya.
Özel hazırlandık.
güzel bak. Turuncu çiçekler, pembe masa örtü.
Evet, hepsi.
Değil mi?
Hepsini özelini hazırladık.
Sade, evet.
Masa örtüsü biraz gelin, yeni gelin evi gibi.
Ve bir saniye, Moana var burada.
Muana ne? Yok size gözüm kamaştı yani size bakarak gözüm kamaştı.
Moana çok dünyada. Benim de saçlarınıza bakınca gözlerim kamaştı.
Kıyafetiniz çok güzel. Bir bakabilir miyiz şöyle?
Çok güzel. O nasıl bir örgü?
Neye bakacağız?
Dün güzeldi, bugün daha güzel.
Yok yok, örgünüzü bir döner misiniz?
Arka?
Yok yok, böyle yan dönün.
Yani siz düğüne mi gideceksiniz buradan?
Allah'ım saça bak, kaç aşamalı.
Size özel, size özellik.
Çok teşekkür ederiz.
Buradan sonra düğüne mi gideceksiniz? Çok şık giyinmişsiniz.
Hayır canım yani size özel bunlar yani.
Teşekkür ederiz.
Ya biz bunları düğünlerde giyiyoruz biraz ama
Yok ben böyle özel günlerde.
Hayır hayır, saçı diyorum ben.
Cafcaflı.
Maşallah
Hepsi bir bütün.
saç da çok güzel.
çok tarz, Beyoncé gibi vallahi.
Teşekkür ederim. O sizin bakışınız yani sizin güzelliğiniz yani.
Vallahi çok hoş. Kaç saat sürdü saç?
Saat sürmez ben kendim yaparım yani.
Bunu.
Bu beceri de var
He.
Bu saçı.
sizde.
He.
He mi?
Bunu evet.
O saçı siz yapamazsınız.
<laughs> Bunu kendim yaptım. Bunu yaptırdım. 15 dakika zaman gitmedi yani.
Bu arkadaki ne? Nasıl yaptınız görmeden?
Arkadakini giyindim.
Hayır.
Yaptım yani. <laughs> O bende kalsın yani.
Kendi saçınız mı o, takma mı arkadaki? İki farklı renk görüyorum sanki.
<laughs> Yani.
Ha tamam, neyse hadi çok da değişmeyeyim canım. Beni de ne ilgilendiriyorsa ben de ha.
Yani. Öyle.
Kadınız ya, böyle değişik şeyler gördüm ya, saç baş falan.
Dikkatini.
Güzel ama başarılı.
Evet. Güzel ama.
Teşekkür ederim.
Evet, bence de.
Peki asıl kahramanımıza dönelim. Nasıl yemekler?
Saçınız açılmış.
Güzel.
Yetişti mi?
Yetişti.
Hı hı, yetiştirdi.
Mutfak nasıl?
Mutfak da güzel.
Ha, evet, çok güzel.
Ama gelinimiz geç geldi.
Yani. Evet.
Ayda ne
Kayınvalide de geç
Evet.
oldu bu gelinlere iki gündür?
geldi.
Kayınvalidemiz de geç geldi.
Zuhal Hanım.
Beni dün çok eleştirdiler.
Kayınvalide.
Evet, biz geldikten sonra evet kayınvalidemiz de geç geldi.
Evet, karşılamadı gelininiz diye.
Gelin de onun arkasını.
Sizi kim karşıladı?
Biz
Siz kendiniz mi girdiniz?
Ben
kendimiz geldik.
Kendimiz geldik.
Bir yolu biliyorsunuz
evet
Kendimiz geldik.
nasıl olsa efendim,
kendimiz geldik.
Biliyoruz ama isterdik bir ev sahibinin karşılamasını.
boşuna ekleyecek.
Karşılamasını beklerdik. Beni çünkü çok eleştirdiler dün.
Niye karşılamadınız siz? Hadi gelininiz mutfakta.
Gelin üstünü giyiyordu. Ben de işte hemen gelin arasında bunlar geldi. Bunlar geldi. Ben de hemen arkalarından geldim. Çok geçmedi yani.
Gelini siz mi süslediniz yani sarışın sarışın?
Gelini ben süslemedim canım. Gelinim giyindi geldi.
Hayır hayır.
Gelini ben niye süsleyeceğim? Eli ver ayağı var gelinin.
En azından dün ben kendim geldim.
Ne bileyim yani sarışın giymiş.
Ha, sarışın mı?
Önce geldim.
Biz ailece sarıyı seviyoruz.
Yani
Sizi de bir bakalım yani bir kakın ayağı ya ki bir bakayım baştan ayağı nasıl giymişsiniz yani.
Bak bakalım size özel giydim bakın.
Daha önemli mesele var burada. Ne yapacaksınız kılığı kıyafet?
Yani bir bakalım
Güzel, çok şık.
Bakın.
nasıl şık olmuş mu yoksa
Sana da teşekkür ederim. Sen de özel giymişsin bugün için.
yani özel giydim yani ben.
Sen daha özelmişsin. Çok sağ ol.
Tabii siz için yani.
Teşekkür ederim.
Hepiniz çok güzelsiniz ayrı ayrı ama şimdi şunu merak ediyorum.
Zarife Hanım bırakmıyor elden.
Sen niye karşılamadın Nadide Hanım kayınvalideleri? Hadi gelin giyiniyordu. Sen ne yapıyordun o sırada?
Ben de mutfakta ne yapıyordum ya?
Size mi soruyor?
Siz mi hazırlıyordunuz?
Siz şu anda unuttunuz.
Ne yaptınız arkadaşlar?
Hazırlamıyordum.
Hesap verin.
Ya ben ayakkabımı giyip gelene kadar hemen geldi. Bunların arkasından da ben geldim. Bunlar eleştirecek ya, onu bahane ediyorlar. Hemen arkalarındaydım ben de.
ama
Çabuk geldiler. Zaman ayarlayamadı. Çabuk geldi bunlar.
Bence siz
Siz erken gelmişsiniz.
öyle mi? Biz mi erken
Ama işte
Sizin hatanız.
geldik?
ev sahibi olarak
Yani
Ama onu da
sizin biraz hazırlıklı
beklemiyorduk.
bekledik biz.
Biraz önce geldiniz.
olmanız lazım.
Vardı ya.
Saatinizden önce geldiniz. Hanımlar beklemiyorduk sizi daha.
Saatinizden önce gelmedik.
Baskın yapmışsınız
Hayır.
Baskın ay yani.
resmen ve alenen
Zamanında geldik.
Bak.
bu ortamı yaratmak için özellikle yapmışlar.
Evet Zuhal Hanım saat tuttum, saatlerinden önce geldiler. Anlaşmışlar bunlar dördü beraber yani.
Özellikle 20 dakika bekledik onda.
Aa, başladık. Bugün çok renkli olacak.
Bunlara şey kurmuşlar bize, yani pusu kurmuş bunlar. Gelin daha
Hayır, hayır.
Yok,
saatimiz
Hayır, hayır,
yok,
var diye.
Öyle bir
hayır, hayır.
yok, yok.
şey yok.
Öyle bir şey olmaz.
Öyle bir şey yok.
Tam zamanında dediler, biz de
Gelin
Tam zamanda
geldik.
Her zamanki,
çıktık geldik. Biz sizi
Zamanında geldik. Her
her günkü saatinizde
bekliyorduk sadece.
saatimizde geldik.
gelmediniz mi?
Evet,
Aynı saatte
gelmediler.
evet.
geldik.
Bahçeden bakıp içeri girmemi mi bekliyorlardı?
Ama biz gözlerimizi oraya bırakmadık.
Nasıl yani?
Gözlerimiz kendimizdeydi.
Ha baktılar siz yoksunuz o sırada.
He, evet, evet.
Hiç
Yani biz de saatimizi tuttuk ama tabii misafirimizsiniz, siz
Enteresan.
Ben alayım.
haklısınız.
Peki Duygu'ya verelim kaselerinizi.
Evet.
Pusu kurdunuz dedi bize, erken geldiniz diye. Ama öyle bir şey kesinlikle yok. Herkesin çünkü belli saati var, o saatte geliyor. Kimseye haksızlık yok.
Sofrayı beğendiniz mi bari?
Şöyle
Masa çok sade.
Sofranın
sizin de alayım ben.
Masa çok sade.
eksikleri var.
Evet.
Ne gibi?
Benim bardağım yok.
Yani benim gelinimi çok
Aa,
Peçetem yok.
eleştirdiler dün.
nerede sizin bardağınız?
Eksik bardağı hanımın eksik.
Kim bilir nerede? Ha koymayı mı unuttu?
Evet, koymayı unut.
Koymayı unutmuş.
Ha unutmuş. Anladım. Başka ne eksik?
Biraz heyecan yaptı, kusura bakmayın. Şimdi hemen getirir bardağınızı.
Bardak koymayı unuttum. Şimdi hanımefendinin bardağını koyacağım tekrar. Çorbalarımı, tabaklarımı getireyim, çorbalarımı koyacağım. Hemen gidiyorum.
Baştan konması daha iyi olurdu.
Baştan işte dedim ya, heyecan yaptı, kusura bakmayın, onu şimdi getirecek yani.
Aynen.
Yedek servis niye açmamışsın?
Bizim de çok heyecanlıydı, gelinim çok
Çabuk ol kızım, çabuk ol.
Bir de bardak neredeymiş onu söylüyorlar.
heyecanlıydı. Ama her şeyiniz vaktinde yaptı.
Bardağı evet unuttum, haklılar.
Anladım. Peki masayı beğendiniz mi genel olarak Neslihan Hanım? Hani çiçeği, örtüsü.
Masa dediğim gibi yeni gelin evi gibi Zuhal Hanım. Yani çok şatafatlı.
Yeni gelin daha 5 yıllık ya.
Evet, 5 yıllık olduğu için bir şey diyemeyeceğiz ama biraz düğünvari bir çiçek.
Ama gelinimin,
Düğünvari.
Evet.
hayır, tabaklarımıza uydurduk.
Düğünvari.
İşte masaya bu gider diye bunu getirdik. Hepsine uyumladık yani, uyum sağladık.
Yani eleştiriye açığım. İlla ki bir şey bulacaklardı. Sonuçta bahçedeyiz, bu bir yarışma. Herkes istediği gibi ayarlayabilir. Köz domates çorbam. Umarım beğenirler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.